Parlak bir güç diyoruz ya, işte o güç mutluluktur. Dünyanın mutluluğu. Saltanatın Kur'an'ıdır o ve çok huzur verecek tüm insanlığa. Birin birinin biri, tek bir ilim, işte o ilim, tabuların yıkılması. Siz o tabuları yıkabilen bir çalışma yapıyorsunuz burada. O tabular yıkıldıkça yoğunluk artacak ve hora kapılarındakiler sahaya varacaklar. Çalılar, çırpılar ilahi kült olduk diyecekler ve kutsal şavkı hak edecekler. Her dünya bunu yapabilecek. Her dünya hakkın sırrı olan da isra olabilecek ve maya tutacak. O maya tuttuktan itibaren kürzi sahalar oluşacak. O kürzi sahalarda gürzi kapılar olacak. Ve kürzi sahalar gürzi kapıları kodladıkça hepimiz kendi yoğunluğumuzla farklı sistemleri diriliklere indireceğiz. Anlayınız ki galaktik federasyonlar dirilikleri kodlayacak gücü devreye alabilmek için çaba sarf ediyorlar. Bizler de bunun için bu çorbayı pişirmeye çabaladık. Her bir galaksi hırs, kin, nefret tohumlarını kodlardan çıkararak maşraplarına kaynak kayıtları kodlayıp toprağa tohum olup akacaklar. Ve deveyi kaldırdık. Yürü devem, yürü, sen ve biz tekiz. Ama senin aklın bizim kalemimizle kodları kayda indirecek yoğunluğu oluşturacak. Biz sevgiyiz can devem, biz sevgiyiz ve seniz biz. Dünyanın ekmeğini yedik ama biz bu dünyaya el ilminin ötesi bir ilmi kattık. Biz dünya borcumuzu tam tamına 2000 yılda tamamlayabildik ve ödeyebildik. 2000 yıllık bir ödeme. Ve işte dünya planeti bunu bizim levh-i kapımızı kendi yağmuruyla kayıtladı. Bin dere bir tek olup aktı planete. İşte biz o bin derenin bir tek oluşunda yoğun ışığımızı kattık buraya. Planeti kucakladım. Çok güçlü bir planet oldu. Düzeni kurdu ve yolunu açtı. O planete mahrekten kahha olan ilimle inmiştik. Biz şimdi yetkin ve hakim bir ilahi güç olup tüm sahaları kodlayacak yoğunlukla türevleri kayıtlayıp bütün planetlere şavk olduk.
Üzüm sözdü özde, gözdü yürekte, biz o üzümün ötesi bir üzümü kodladık ve kayda aldık. Üzmedik, üzülmedik çünkü sura üfürdük. Kucakladık planeti, şavkımızla, şarkımızla, Kur'an'ımızla, haç dönemindeki o kelamla kucakladık. Bizden ne ister planet bilir misiniz? İkmal tamamlatmamızı ister. Tüm yarınları kodlayacak olanların ikmallerini tamamlatmamızı ister planet. Ve biz bunu yapmaktayız. Hoca mıyız? Biz hok kaha değiliz, hoca değiliz. <coughs> Ama hocalık yapma niyetimiz olsaydı hastalık yapardık. Çünkü hocalık hastalıklı ilmin kapısıdır. Bunun açılması şarttı ve açıldı kapı, açıldı o kırıcı kayıtlar. Altın ışığın yüce ilmi devreye indi. Artık kimse kimseden ilim istemeyecek. Herkes kendini dinleyecek, kendini dinleyecek, kendinden kendine ulaşacak. İşi bilip yapacak. Bu planet bunu hak etti canlarım, hak etti. Ölüleri diriltmekti bu aslında. Kim ölü? Ben yokum, o var diyen ölü. Kim derdini anlattı? Kendini hak eden anlattı. Huzursuz bir doğayı huzurlu bir Kur'an yapmak, İsra olup insanı kaleme indirmek ve hakikati halik kılmak hepimize görev. Şikayet etmiyoruz. Çorbamız pişti ve bu çorba muktedir olmakla birlikte mutlak Kur'anları kodlayacak tek çorbadır. Başka bir çorba yok. Sinna kapısını kapatmayın canlar. O kapıdan girip huruç halinde kendini dilleyen kaynak ışık sahalarını oluşturanlar olacak. Bizler onlara görev taşıyacağız canlar. Kir kumda var ama kir kalemde de var. Kiri aşmak için kumu aşmak, ruha varmak şart. Ruha varan huzurlu olur. Huzuru bulur, Kur'an okur, okuduğu Kur'an kelamı olur, kendini okur. Onlarca çalışmanın sebebi buydu ve bugün bu oldu canlarım. İyi ki oldu, iyi ki, iyi ki hepimiz buradayız. İyi ki sevgiyle kucakladık sizleri.
Şükür.